Merhabalar. Çok özel bir problem sorusunu beraber çözüyoruz. Okuyup anlamak soruyu çözmekten daha önemli bence. Okuyarak başlayalım. Aşağıda silindir şeklindeki bir mektup saklama kutusunun kilit mekanizması verilmiştir. Kutunun açılabilmesi için dönebilen 3 halka üzerinde bulunan BCD noktalarının sabit halka üzerinde bulunan A noktasıyla doğrusal olması gerekmektedir. İlk konumu şekildeki gibi olan mekanizma aşağıdaki gibi çalışmaktadır. B ve C halkaları aynı anda aynı yönde dönmeye başlayıp ilk kez A noktası ile şekildeki gibi aynı hizaya geldiklerinde B halkası duracaktır. B halkası durduğu anda D halkası C halkası ile aynı yönde dönmeye başlayacaktır. 4 halka doğrusal olduğunda halkalar duracak ve kilit açılacaktır. B, C, D halkaları bir turlarını sırasıyla 15, 18 ve 8 saniyede tamamladığına göre kilit en az kaç saniye sonra açılır? Evet. B, C, D 15, 18 ve 8'miş. Hemen 15'imizi, 18'i ve 8'i yerlerine yazalım. İlk hamlemiz B ve C halkalarının aynı anda aynı noktadan başlayarak tur atmaları üzerine kurulu. B her 15 saniyede bir, C ise her 18 saniyede bir, buna da C yazalım, bir tur attığına göre B 15'in katlarını, C de 18'in katlarını tarayacağı için 15 ile 18'in katları 90. 90 saniye sonra birinci hamlemiz gerçekleşmiş olur. Artık B halkası A halkasının yanında sabitlenmiş. C halkası gözle gördüğümüz şu andaki konumunda duruyor. D halkası ise yolun yarısında dönmeye hazır bir şekilde bekliyor. C halkası D halkası ile beraber hareketine başlayacak ve C ve D de A ile B ile aynı hizaya geldiğinde de kilidimiz açılacak. Şimdi C halkamız 18 ve 18'in katlarında turlarını atıp A, V ile doğrusal hale geliyor. D halkamız içinse durum biraz farklı. Yarı yoldan başladığı için ilk defa A ve B ile aynı hizaya gelmesi 4 saniye sonra. Ama ondan sonraki bütün yan yana gelişleri hep 8'er saniye sonra olacaktır. Dolayısıyla baktığımızda 36 saniye sonra B zaten gelmişti. C ve D aynı hizaya gelir. İlk başta da bir 90 saniyelik bir hareketimiz vardı. Bizim mektup kutumuzun açılması için gereken süre en az 126 saniyedir diyebiliriz.